Değerli izleyiciler, merhaba. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Bugünkü video konumuz birazcık daha uluslararası piyasalarda ve paritelere ilişkin beklentiler olacak. Euro dolar, sterlin dolar, dolar yen, özellikle önemli merkez bankalarının gelecek dönemki beklentileri ve bu varlıklarla alakalı da nasıl bir fiyatlama reaksiyonu olabilir soruların cevaplarını temel ve teknik olarak sizlere aktarıyor olacağız. Tabii ki dünyanın en önemli merkez bankaları Amerikan Merkez Bankası, Euro bölgesi, Avrupa Merkez Bankası, İngiltere Merkez Bankası ve son dönemde çok inatçı bir tutum sergileyen Japonya Merkez Bankası. Ve bu merkez bankalarının 2024 temasında vereceği reaksiyonlar tabii ki bu ülkelerin para birimlerinin çaprazlanmasıyla oluşan parite üzerinde keskin hareketler oluşmasına imkan tanıyacaktır. Burada Euro dolar, sterlin dolar, dolar yen gibi varlıklar özellikle uluslararası piyasalarda çok fazla dikkatli takip edilecektir. Bunların kıyaslanması, çaprazlanması, ülkeler arasındaki ekonomik görüntü nasıl değişecektir? Kimler nasıl daha fazla etkin bir rol oynayacaktır? Bu soruların cevapları önemli. Tabii bunu yorumlayabilmek kolay değil. Yani yılın başından 2024 yılında Euro dolar ne olacak sorusunun cevabını vurgulayabilmek çok kolay değil. Tahminler vasıtasıyla sizlere belli açıklamalar yapacağız ve bunları da muhtemelen çeyreklik bazda sizlere revizyonlar şeklinde paylaşıyor olacağız. Çünkü bir, merkez bankalarının faiz temposundaki tutumu. İki, bu faiz temposuna ilişkin büyümedir, enflasyondur, istihdam piyasasına ilişkin göstergelerdeki güncel sonuçlar nelerdir? 3. 2024 yılı seçim yılı olarak biliniyor. Yani yaklaşık 50'nin üzerinde ülke, 2 milyarın üzerinde insanın oy kullanacağı, Amerika'nın, Almanya'nın, İngiltere'nin, Rusya'nın, yani çok önemli ülkelerin seçimlerinin olduğu bir dönem olacak. Bu da ister istemez dolar cephesinde, euro cephesinde, sterlin cephesinde, yen cephesinde, yani bunların da etkili bir performans sergileyebilmesine olanak tanıyacak. Dünyada şu anda baktığımız zaman işte bir yandan Rusya, Ukrayna, bir yandan İsrail, Hamas jeopolitik risk teması var. Yeni dönemde biz ekstra gelişmeler görecek miyiz? İşte Amerika, işte Çin ticaret savaşları. Acaba burada Trump başkan olabilir mi? İşte Amerika-Çin ticaret savaşları ve Çin özelinde özellikle belli orandaki bağımlılığı giderebilmek için o ticaret hamlelerindeki süreçler çok önemli olacak. Bir yandan Amerika-Tayvan gibi belli başlı spesifik bilinen konular tekrardan hortlayacak mı? Bunları da dikkatle takip ediyor olacağız. Bu çerçevede bu video çalışması sizlere bir yol haritası olması şeklinde ilk etapta işin makro kısmını, ikinci etapta da teknik kısmını aktarıyor olacağız. Şimdi öncelikle merkez bankalarının tavırlarını incelemek lazım. Amerika özelinde, Euro bölgesi özelinde, İngiltere özelinde, Japonya Merkez Bankası özelinde. Birincisi, en başta ayrışma Japonya Merkez Bankası ve diğer merkez bankaları olarak ayırt etmek lazım. Çünkü eğer Japonya Merkez Bankası bir aksiyona girecekse faiz artışı şeklinde girecek.
Ama ECB olsun, BoE olsun, Fed olsun bunlar faiz indirime gidecek. Peki yılın ilk faiz indirimini kim yapabilir? Şimdi şu anda piyasa tahminlerine baktığımız zaman Amerikan Merkez Bankası'nın Mart toplantısında faiz indirimi ihtimali %63. Euro bölgesinde Mart toplantısında ilk faiz indirimi gerçekleştirme ihtimali %41 ve Nisan ayında %78. Yani ECB'nin şu anda Nisan'da ilk indirimi yapması bekleniyor. İngiltere Merkez Bankası'na baktığımız zaman da Mayıs ayında %51 oranında. Yani Fed Mart'ta, ECB Nisan'da, Bank of England'da Mayıs'ta. Teorik anlamda şu an itibariyle piyasanın fiyatlama alanına soktuğu gelişme bu. Ama bu hafta itibariyle gelişmeler var. Bu ay itibariyle merkez bankaları toplantıları da var. Bu yüzden de veri odaklı incelemekte fayda var. Örnek veriyorum, bu hafta özellikle Amerika'dan gelecek enflasyon verisiyle birlikte Fed'in bu düşüncesinde piyasalar değişim içerisine girecek mi? Bu sorunun cevabını arıyor olacağız. Bu sebeple de özellikle dikkat edilmesi gereken en temeldeki konu mevcut göstergelere uyumlu bir şekilde sistematiğin devam edip etmeyeceği. Bu sebeple de bu perşembe günkü Amerikan Tüketici Fiyat Endeksi datasına bakacağız. Bunun dışında tabii ki ay içerisindeki merkez bankaları toplantısına da bakıyor olacağız ki yılın, daha doğrusu ayın son bölümünde Amerika ve Japonya tarafında ilk toplantıları dikkate alıyor olacağız. Sonra Şubat ayında işte Euro bölgesidir, İngiltere'dir, bunları dikkatle takip ediyor olacağız. Tabii ana odak noktamız Mart toplantısı olacak ama oraya kadar ki hem data seti hem merkez bankalarının toplantıları hem de merkez bankalarının üyelerinin açıklamalarını takip ediyor olacağız. Tabii burada piyasa fiyatlama katılımcılarının oluşturduğu bir görüntü bu. Hani kişisel olarak baktığımız zaman hani faiz indirimleri nasıl olur diye soracak olursanız, yani Nisan'da ECB'nin, Mayıs'ta Fed'in, Haziran'da İngiltere'nin faiz indirimi gerçekleştirme ihtimali daha sanki kuvvetli gibi ama piyasa bunun dışında seyir gerçekleştiriyor. Bunu da veri odaklı inceliyor olacağız. Şimdi bu işin tabii ki Merkez Bankası kısmıydı. Şimdi gelin hadi birlikte bir de gösterge bazında bakalım. Şimdi burada ilk etapta bakacağımız ülke Amerika. Amerika'nın büyümesine baktığımız zaman da 2024 yılında %1.3, 2025'te de %1.7 beklenti söz konusu. Burada enflasyon cephesine baktığımız zaman da 2024'te %2.6, 2025'te %2.3 beklenti söz konusu. Bunun yanı sıra faize baktığımız zaman da 2024 cephesinde %4. Zaten işsizlik cephesinde %4.2, 2025 yılı içerisinde de %4.3'lük bir beklentinin olduğunu görebilmekteyiz. Yani işsizlikte bir miktar artış söz konusu. 2024 faiz denklemine baktığımız zaman da 4.30'luk bir faiz beklentisi var. Zaten Biliyorsunuz ki Aralık projeksiyonunda burada 3 adet faiz indirimi beklentisi oluşturmuştu Fed. Piyasalar 6 adet bekliyor. 5.25, 5.50 şu anda Federal Fon hedef oranı, 6 faiz indirmesi durumunda 4'e düşecek. 3 faiz indirmesi durumunda 4.5'lara düşecek. Kaba orta noktası 4.25, 4.50. Bu yüzden de şu anki konjonktürde Fed faiz indirimi tarafındaki süreç nasıldır? Bunlara da ayrıca bakıyor olacağız. Euro dolar tarafına baktığımız zaman da Euro dolar 2024 için 1.12, 2025 için 1.15. Yani dolar cephesinde bir miktar değer kaybının olduğunu görebilmekteyiz. Eurozone bölümüne geldiğimiz zaman da, yani bunu Euro bölgesinin ekonomisi açısından baktığımız zaman da GDP 2024'te 0.6'lık bir beklentinin olduğunu görebilmekteyiz. Enflasyon cephesinde %2,5'luk bir enflasyon, işsizlik cephesinde %6.8'lik bir görüntü, Merkez Bankası'nın faiz tarafında da %3.75'lik bir beklenti var. Orada da bildiğiniz gibi refinansman faiz oranı burada 4,5'larda ve bunu da 75 baz puanlık bir indirim şeklinde bir geri çekilme görüntüsü oluşturmakta Avrupa tarafında. Tabii ki bir de İngiltere tarafına bakalım, durumlar nelerdir şeklinde. Büyüme cephesinde %4.1'lik bir beklenti söz konusu. Enflasyon cephesinde %8'lik bir görüntü söz konusu ki ciddi anlamda biliyorsunuz Avrupa'nın en yüksek enflasyonuna sahip ülke. Düzeltiyorum, burada bir hata yaptım. Ukrayna'ya bakmışız. Hemen düzeltiyorum. Büyüme tarafında 0.4'lük bir beklenti var. Yani sıfırın bir tık üzerinde hafif bir büyüme şeklinde. Enflasyon cephesinde %3'lük bir görüntü söz konusu. İşsizlik %4.7. Burada faize baktığımız zaman 4.5 ki 5.25 75 baz puanlık bir indirim beklentisi var. Sterlin dolar paritesi 1.30'luk bir görüntü söz konusu paritenin genel gidişatıyla alakalı. Yani orada da doların değer kaybetmesi, sterlinin ve euronun değerli olduğu görüntüsünde. Japonya tarafına baktığımız zaman %0.8'lik bir burada büyüme beklentisi var. Enflasyon cephesine baktığımız zaman da kabaca %2.3 bir enflasyon söz konusu. Faiz cephesine baktığımız zaman 2024'te eksi 0 nokta olan faizin 0.10 olması, yani 20 baz puan bir faiz artışı şeklinde. Ama ne zaman artacak? İşte bu biraz soru işareti. Biraz sonra aslında Japonya Merkez Bankası'nın sürecine de bakabiliriz. Dolar yen için 2024 yılında 135 bekleniyor. 2025 için 130 bekleniyor. Orada da yenin kuvvetlenmesi bekleniyor. Yani totale özetleyecek olursak dolarda değer kaybı, Euro'da, sterlinde ve yende güçlenme eğilimi söz konusu. Bu arada Japonya Merkez Bankası'nın tahminlerine baktığımız zaman 26 Nisan'da %42 oranında faiz artışı bekleniyor. Yani totale baktığımız zaman da anca o zamanlarmış gibi bir durum var. Bu ayın sonundaki toplantıya dikkatli takip ediyor olacağız. Bu işin tabii ki temel dinamikleriydi ama söylüyoruz yani ekonomik göstergeler, büyüme, enflasyon, istihdam piyasası, işte konut istatistikleri, bunların hepsini takip ediyor olacağız. Bunun dışında güncel gelişmeler, bilinen ve bilinmeyen gelişmeler olarak adlandıracağımız konular da olacaktır. İşte bilinen jeopolitik risk teması, bilinen seçim süreci, bunlarla ilgili gelişmeler yılı genelinde etkili olacak. Enflasyon üzerinde etkili olup olmayacağını takip edeceğimiz bir petrol dinamikleri görüntüleri. Bunların hepsini bir bütün olarak değerlendirmek gerekiyor. Ama şu anki konjonktürde, şu anki bilinen senaryoda doların değer kaybetmesi ve önemli para birimlerinin, büyük para birimlerinin daha değerli gözüktüğü şeklinde. Euro dolar tarafına baktığımız zaman işte 2024'ün ilk çeyreğinde 1.10, ikinci çeyreğinde 1.10, sonra 1.11, 1.12 ile kabaca bu şekilde devam eden bir senaryo var. Dolar yende 143, 140, 137, 135 şeklinde. Sterlin dolar 1.26, 1.26, 1.27, 1.30 şeklinde bir iyimserlik var. Dolar yende bir düşüş eğilimi söz konusu. Euro dolarda bir yukarı yönlü reaksiyon söz konusu. Ama yine buradaki görüntüye baktığımız zaman da çok keskin yükseliş hareketi beklenmiyor Euro dolarda ve sterlin dolarda. Ama dolar yende düşüş hareketi daha keskin. Neden? Çünkü yendeki güçlenme eğiliminin olası bir faiz artışıyla şekillenmesi. Bir de işte gerek Amerika gerekse Euro bölgesi cephesinin, özellikle Amerika cephesinin faiz indirim tarafı da ister istemez burada dolar temasını değersizleştirmekte. Dolar endeksi olarak vurguladığımız, şimdi işin artık fiyat kısmına kabaca geçebiliriz. Dolar endeksi, klasik dolar endeksi ve Bloomberg dolar endeksi olarak ikiye ayırıyoruz. Sizlere şu anda aktaracağım endeks klasik dolar endeksi, Amerikan dolarının 6 para birimi karşısındaki geometrik ortalamasıdır. Bu geometrik ortalama içerisinde euro para birimi en fazla etkili olan görüntüdür. Yani dolar endeksi eşittir euro dolar gibi düşünülebilir. Çünkü %58'e yakın oranla gerçekten ciddi anlamda etkilidir euro para birimi. Bu sebeple de euro dolar ve dolar endeksi hareketlerine dikkat edelim. Şimdi sizlere paylaşacağım grafiklerde birincisi aylık grafik, uzun vadeli konjonktürde, büyük resimde. İkincisi de biraz daha kısa orta vadeli görüntüyü inceleyebileceğiniz günlük grafikler olacaktır. Bu minvalde değerlendirmeniz çok daha önemli olacaktır. Kaldıraçlı piyasalarda büyük resim ve küçük resim olarak bakmakta fayda görüyorum. Şimdi dolar endeksinin, klasik dolar endeksinin aylık grafiğinde uzun vadeli konjonktürde daha önceki video çalışmalarımızda endeks tarafında 99.17'lerden gerçekleşen dönüşün, 115'lerden başlayan düşüşün bir düzeltmesi olarak vurgulamıştık. Nitekim 99.18'lerden bakın çok net oraya değdi ve yukarı yönlü hareketini kabaca 107'lere kadar devam ettirdi. Yani bu ne demek? Bu mevcut yükselişin ne kadar istekli olduğunu gösteriyor. Ama son dönemde merkez bankaları temasıyla birlikte endeks tekrar bakın trend çizgisine, yani kabaca burası 101 diyelim, 101 bölgesine ulaşan bir seyir izledi. Şu anda bunun üzerinde kalmaya çalışıyor. Şimdi teorik olarak bakın, teorik olarak uzun vadeli konjonktürde 99.17 seviyesinin, hadi biz buna yuvarlak hesap 99.100 bölgesi diyelim. Bu bölgenin altında aylık kapanış görmemiz lazım ki dolarda değer kaybı daha da artsın. Yani Amerikan Merkez Bankası faiz indirecek, dolar değer kaybedecek. Euro bölgesi faiz indirecek, Euro para birimi değer kaybedecek, dolar endeksi yükselecek. Bakın burada bir mücadele olacak. Yani Fed, ECB. Fed faiz düşürürse dolar endeksi düşer. ECB faiz düşürürse dolar endeksi yükselir. Bakın yani euro para birimi değer kaybettiği için. Bu anlamda Merkez Bankası'nın mücadelesi dolar endeksinde bir dalgalanmaya sebebiyet verecek. Ama teorik olarak şunu vurgulamakta fayda var. Uzun vadeli konjonktürde 99'ların altında aylık kapanış görmemiz, euro dolar, sterlin dolarda çok daha yukarı yönlü beklentiler oluşturmamıza, 105'lerin üzerinde aylık kapanış görürsek bu da dolar endeksinin güçleneceği anlamına gelir. O zaman euro dolar ve sterlin dolar çok daha fazla düşmesine olanak tanır. Uzun vadeli perspektifte baktığımız zaman biz 99 ile 105 arasında bir sıkışma eğilimi, dalgalanmaların oluşmasının gündemimizi meşgul edeceğini söyleyebiliriz. Bu da bir yandan Fed, bir yandan ECB faiz indirimleri senaryosunda birbirleriyle mücadele etmesi anlamına geliyor. Bu açıdan da büyük pencerede bu senaryoya odaklanmak gerekiyor. Ama şunu da vurgulamakta fayda görüyorum. 99'un altında aylık kapanış görmediğimiz müddetçe biraz dikkatli olmak lazım. Çünkü 90'lardan 115'lere olan yükselişin 99 seviyesi %61.8'lik Fibonacci bölgesi. Bu açıdan da dikkatli olmak gerekiyor büyük resimde. Biraz daha küçük pencereden odaklandığımız zaman da işte 104'lerden kabaca buraya baktığımız zaman da işte 100'lere kadar olan yaşanan düşüşlerin düzeltmesi 102.70'lerde, yani kabaca 34 günlük ortalamada sınırlandı. Tarım dışı istihdam verisi gelmesine rağmen, iyi gelmesine rağmen üst ortalamanın üzerinde kalıcı hareket göremedik. Bu hafta enflasyona bakacağız. 102.70, 103.36 bölgesi ana bir direnç noktası. Bu bölge geçilmediği müddetçe dolar endeksinde hala baskı ortamı söz konusu. Yani dolar endeksinin değer kaybetmesi, euro dolar, sterlin doların yükselmesi, dolar yeninde düşmesi senaryosu ağırlık basıyor. Bu kısa vadede ortalamalarımız aşılmazsa veri odaklı bakacağız. Biraz önce dolar endeksi uzun vadeli 99'a 105 seviyelerini önemsemiştik. 99'un altında işte euro dolarda yükseliş, sterlin dolarda yükseliş, 105'in üzerinde euro dolarda düşüş, sterlin dolarda düşüş gibi düşünmekte fayda var. Bunlar dolar endeksi. Gelelim euro dolarda. Euro dolarda uzun vadeli konjonktürde 99-105 dolar endeksi senaryosunun artık sıkışma bölgesinden çıktıktan sonra euro doları artık 1.20'ler, 1.30'ları mı konuşacağız yoksa 1'ler ve daha altını mı konuşacağız? Şimdi teorik anlamda baktığımız zaman öncelikle euro dolarda uzun vadeli konjonktürde daha iyi üst rakamları telaffuz edebilmemiz için 1.15'leri, 1.20 gibi rakamları konuşabilmemiz için bakın buradaki 1.11.25 seviyesi üzerinde aylık kapanışa ihtiyaç var büyük resimde. 1.11.25'in üzerinde aylık kapanış. O zaman 1.15'leri, 1.20'leri, 1.25'leri konuşuruz. Ama şu an için henüz bunu sağlayamadık. Aralık ayında da bakın Aralık ayında fiyat 1.11.38'lere ulaşsa da kapanış 1.10.37'lerde oldu. Henüz Aralık ayındaki aylık kapanışta teyit sağlamadı. Henüz biz yükseliş eğilimi için teyit unsuru konuşamıyoruz. Ha bu şu mu anlama gelir? O zaman düşecek. Bakın düşmesi için de çok net burada da bir sıkışma var. Hemen şurada bir tane daha sizin için burada grafik çalışması yapalım. Burada kabaca 1.05 bakın.
Nasıl dolar endeksine 99-105 arasında büyük resimde bir sıkışma var diyoruz. Euro dolarda da aşağıda 1.05, yukarıda 1.11. Bakın bu sıkışıklık söz konusu. Bu yüzden de bu sıkışıklığın dışına çıkmamız lazım. 1.11, 1.11-25 bölgesi üzerinde aylık kapanış işin pozitif tarafını, 1.05'in altında aylık kapanış işin negatif tarafını konuşmamıza olanak tanıyor. Biraz daha kısa orta vadeli konuşacak olursak ana göstergelerimiz üzerinde hala pozitif taraftayız. Bu açıdan baktığımız zaman da bugünkü veri, bu haftaki veri, bu haftaki veri, bu ayki veri, bu çeyrekteki verileri takip edeceğiz. Eğer parite 1.0785, 1.0810 bölgesi, kabaca 1.08. Bu bölgenin üzerinde günlük kapanışlarına devam ettiği müddetçe 1.1275 yani 2023 yılının zirve bölgesine doğru bir hareketlenme ihtimalini ön planda tutuyor. Ama 1.08'lerin altında günü kapatır, arda arda 2 gün günlük kapanış yapar. O zaman strateji negatife döner ama şu an için biraz kısa orta vadeli görüntü pozitif olarak vurgulayabiliriz. Bu işin dolar endeksi ve euro dolar. Şimdi biraz daha hızlı geçeceğiz. Sterlin dolar. Büyük resime bakacağız. Büyük resimde 1.29 seviyesi 60 aylık ortalama. 1.29 seviyesinin üzerinde henüz aylık kapanış yapmadı. En son ne zaman kapanış yaptı diye soracak olursak hani kabaca baktığımız zaman hani şuraya bakalım. 2021 Ekim, yani çok uzun zaman önce. Bakın buralarda bir çıkış yapmıştı. Sonra tekrar baskı gördü. Tekrar buraları geldi açtı ama henüz bakın 1.29'un üzerinde, yani 60 aylık ortalamanın üzerinde aylık kapanış yok. O yüzden büyük resimde nasıl euro dolarda teyit kazanamadıysa sterlin dolarda da teyit kazanamadı. Orada da bir sıkışma eğilim var. Dikkat ettiyseniz hemen şuradan bir dikdörtgen yapacak olursak bakın orada da bir sıkışma eğilimi var aslında. Yani bu sene niye tahminlerde sterlin dolarda ya da euro dolarda çok üst ya da alt rakamlar telaffuz edemiyor? Tam bir dalgalanma süreci konuşuluyor. Aslında sebebi tamamen bu. Bu sebeple de biraz dikkat etmekte fayda var. En azından burada 1.29 üzerindeki hareketler sterlin dolar için pozitif vurgusu yaparken kabaca buraya da baktığımız zaman da hani 1.20 civarlarının altında reaksiyon görmemiz durumunda ancak negatif hareketliliği konuşabiliriz. Çünkü bunu şundan dolayı söylüyorum. 1.29 üzerinde hani kabaca baktığımız zaman 1.45'leri konuşabileceğimiz, 1.20'lerin altında da 1.10'ları konuşabileceğimiz bir büyük resimden bahsediyorum. Yani şunu diyebilirsiniz, yani hocam aralıkları çok açtınız. Ama bu büyük resim uzun vadeli, yani bir yıl ve üzerindeki görüntülerden bahsediyoruz. Sizin istediğiniz biraz daha yakın döneme odaklandığımız zaman tıpkı Euro dolarda olduğu gibi sterlin dolarda da bir pozitif beklenti söz konusu. 1.25-20, 1.26-10, yani kabaca 1.25-1.26 bölgesi üzerinde algı pozitif. Bu sebeple de yukarı yönlü hareketlerine 1.31-45 yani 2023 yılı zirvesine kadar devam ettirebilecek bir beklenti ön planda. Yani sterlin dolar ve euro dolarda kısa vadeli geri çekilmeler aslında resimde, küçük resimde bir pozitif sinyal olarak karşımıza çıkıyor. Bu açıdan da yükseliş eğilimi devam ediyor. Bu ortalamalar üzerinde kaldığı müddetçe. Son olarak da dolar yene geçelim. Şimdi ne diyoruz?
İşte Amerika, Euro bölgesi, İngiltere Merkez Bankası faiz indirirken Japonya faiz arttırması bekleniyor. Ama tabii bir inatçı tutum var. O yüzden 150'nin üzerine çıktıkça ne oluyor? Burada dolar yen paritesinde bir satış baskısı oluşuyor. Biz bunu iki defa gördük üst üste. Devamı gelir mi gelmez mi? Büyük resimden bakacağız. Senaryomuz şu. 138.80 20 aylık üstel hareketli ortalama. Hani biz bunu 139 diyelim. 139'un altında aylık kapanış görürsek dolar yende short pozisyonlarının, 152'nin üzerinde aylık kapanış yaparsa long pozisyonlarının ağırlıkta olabileceğini söyleyebiliriz. Grafiksel olarak baktığımız zaman da dolar yende hala yükselen trenddeyiz. RSI göstergesi 50 bölgesini sürekli dip kabul ediyor. Yani 139'un altında aylık kapanış yapma senaryosu sanki zayıf bir ihtimalmiş gibi duruyor. Bunun olmaması için bir, Japonya Merkez Bankası'nın faiz artışı konusunda çok istekli olmaması lazım. 2. Fed tarafında, yani Amerikan Merkez Bankası tarafında doların değer kaybını sağlayacak çok ekstrem gelişmeler olmaması gerekiyor. Bu yüzden de temel ve teknik görüntüyle biraz ayrışan bir görüntü izliyoruz dolar yende. Ama 139'un altında 138.86 aylık kapanış yaparsa o zaman sert hareketlere hazırlıklı olmak lazım ki yani 112'lere kadar bir düşüş olsa bile şaşırtıcı olmayacak bir gelişme. Aşama aşama tabii ki gideceğiz. 135'ler, 130'lar, 125'ler konuşuruz ama henüz bir teyit kazanmadı. Dolar yen cephesinde büyük resimde dikkat etmekte fayda var. Gelelim kısa vadeli, kısa orta vadeli. Şimdi tam tersini konuşacağız. Niye? Nasıl euro dolarda, sterlin dolarda yükseliş bekliyorsak kısa orta vadede dolar yende de bir düşüş eğilimi ihtimali kuvvetli. Baz aldığımız göstergeler 144.70 ile 146.10 bölgesinden geçiyor. Ve dikkat edildiyse geçtiğimiz hafta bu bölgenin üzerinde günlük kapanış izlemedik. Doğal olarak dolar yen paritesinde kısa orta vadeli, yani bir hafta, bir ay ve ilk çeyrek diyelim. Bu bölümde biraz daha negatif bir seyrin olmasına şaşırmamakla birlikte hani nereye kadar düşer sorusunun cevabında ilk etapta 142.70, daha sonra 140'lar. Eğer 140.24'lerin altında reaksiyon görürsek işte o zaman daha da burada düşüşleri hızlandırabiliriz. Bunu bir düşüş ve düzeltme hareketi şeklinde yorumlarsak teorik anlamda gidebileceği bölgeler 127 civarları. İlk etapta 138.60, sonra 134.15 civarları. Tabii biz bunu teorik anlamdan vurguluyoruz. Bu açıdan da özellikle bu sürece ayrıca bakmak lazım ama özellikle dolar endeksinde değer kaybı, euro dolar, sterlin dolarda yükseliş, dolar yende bir düşüş ilk çeyrek görüntüsünde sanki daha önemli ve olması gereken bir senaryoymuş gibi duruyor. Ama büyümedir, enflasyondur, istihdamdır, merkez bankalarının açıklamalarıdır, üyelerinin mesajlarıdır. Bunların hepsini dikkatle takip ediyor olacağız. Yani genel çerçevede baktığımız zaman da büyük resimdeki para birimlerinin, büyük resimdeki ülkelerin merkez bankalarının ve ekonomik göstergelerinin nasıl sonuçlanmasıyla alakalı genel değerlendirmemizi bu şekilde izah etmiş olduk. Ama şunu da tekrar ve tekrar hatırlatmak istiyorum. Çok uzun bir dönem geçireceğiz. Yani çeyrek çeyrek bu uluslararası piyasalardaki paritelerin genel gidişatını yorumlamakta fayda görüyorum. En azından bu yorumlamamızı bu çeyrek için değerlendirmeniz çok daha önemli olacaktır diyorum ve videomu burada sonlandırıyorum. Herkese başarılı işlemler diliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.